Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle 7. sınıfın 2. ünitesinin 3. konusu olan mayoz bölünme ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Peki başlayalım. Soru 1. Aşağıda hücrelerden hangisi mayoz bölünme ile oluşmuştur? Mayoz bölünme ile oluşan hücrelerden sormuş. Deri hücresi baktığımızda mitoz bölünme geçiren vücut hücrelerinden bir tanesi. Kas hücresi mitoz bölünme geçiren vücut hücrelerinden bir tanesi. Epitel hücre dediği yine deri hücresi olarak geçer ve vücut hücrelerinden bir tanesi ve mitoz bölünme geçirir. Ancak yumurta hücresi baktığımızda mayoz bölünme ile oluşmuştur. Bu yüzden ilk sorumuzun cevabı D şıkkı. 2. Aşağıdaki hücrelerden hangisi mayoz bölünme geçirebilir? Mayoz bölünme geçirebilen hücreyi sormuş. 2N kromozomlu hücreler mayoz bölünme geçirebilir. Yumurta hücresi N kromozoma sahiptir, geçiremez. Yaprak hücresi vücut hücresidir, mayoz bölünme geçiremez. Polen hücresi N kromozomludur, geçiremez. Ama sperm ana hücresi üreme ana hücresi olduğu için 2N kromozomludur ve burada baktığımızda mayoz bölünme geçirebilir. Peki soru 3. Aşağıdakilerden hangisi mayoz bölünme sonucunda oluşur? Mayoz bölünme sonucunda oluşan yapıyı soruyor bana. Zigot baktığımızda sperm ve yumurtanın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Embriyo baktığımızda zigotun gelişmiş haline deniyor. Sperm baktığımızda üreme hücresi, sperm ana hücresi ise üreme ana hücresi olarak adlandırılır ve mayoz bölünme geçirebilir. Sperm ana hücresi mayoz bölünme geçirerek sperm hücresini meydana getirir. Yani sperm hücresi mayoz bölünme sonucunda oluşmuştur. Dördüncü soru, 2N500 kromozomlu bir hücre mayoz bölünme sonucunda aşağıdakilerden hangisi meydana gelmiştir? Hangi şekilde oluşmuştur diyor. Mayoz bölünmede bir hücreden 4 hücre oluşuyordu. Kromozom sayısı ise yarıya iniyordu. O zaman baktığımızda N kromozomlu, N eşittir 250 kromozomlu 4 tane hücre oluşmuştur diyebiliriz. Yani mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner, aynı zamanda 4 hücre oluşur. Peki sonraki soru 5. Mayoz bölünme ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Mayozla ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Mayoz bölünme sonucunda üreme hücreleri oluşur. Evet, üreme hücreleri olan sperm, yumurta ve polen oluşur. Doğru. Mayoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Mayoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi sağlamaz. Mayoz bölünme tek hücreli canlılarda gerçekleşmiyor. Yanlış. Mayoz bölünme canlıların belirli yaşlarında dönemlerinde gerçekleşir. Evet, mayoz bölünme ergenlik döneminden üreme dönemi sona erene kadar gerçekleşir. Doğru. Mayoz bölünme eşeyli üremenin temelini oluşturur. Evet, mayoz bölünme eşeyli üremenin temelidir. Doğru. Bu nedenden dolayı yanlış cevap B şıkkı olacaktı. Altıncı soru. Aynı canlıya ait verilen hücrelerden hangisinin kromozom sayısı diğerlerinden daha azdır? Kromozom sayısı daha azdır. Karaciğer hücresi vücut hücresi olduğu için 2N kromozomlu. Deri hücresi vücut hücresi olduğu için 2N kromozomlu. Sinir hücresi vücut hücresi olduğu için 2N kromozomlu. Yumurta hücresi üreme hücresi olduğu için kromozom sayısı yarıya iner, mayoz bölünme geçirir. Bu yüzden N kromozomludur. Peki 7. soru. Aşağıda verilen olaylardan hangisi mitoz ve mayoz hücre bölünmeleri için ortaktır demiş. Mitoz ve mayozun ortak özelliğini soruyor.
Oluşan hücrelerin kromozom sayısı. Mitozda kromozom sayısı korunur. Mayozda kromozom sayısı yarıya iner. Hayır, elendi. Oluşan hücre sayısı. Oluşan hücre sayısı mitozda 2'dir, mayozda 4'tür. Hayır, ortak değil. DNA'nın kendine eşlemesi, DNA'nın kendine eşlemesi hücre bölünmelerinde ortaktır. Bu yüzden doğru cevap C şıkkı olacaktı. Parça değişimi ise mayoz bölünmede görülür. Yanlış, elendi. Peki 8. soru. Bitkilerde mayoz bölünme aşağıdaki organların hangisinde gerçekleşmektedir? Bitkilerde mayoz bölünmenin hangi organda gerçekleştiğini söylemiş. Üreme organı. Bitkinin üreme organında gerçekleşecek. Yaprak üreme organı değil, vücut hücresidir bitki hücresinin. Gitti. Kök baktığımızda vücut hücresidir, gitti. Gövde vücut hücresidir, gitti. Ama çiçek bitkilerin üreme organıdır ve mayoz bölünme gerçekleşir. Yumurta ve polen üretilir. Evet, B doğru cevabımız olacaktı. Peki 9. soru. Mayoz bölünmenin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Mayoz bölünmenin temel amacını soruyor. Kromozom sayısının belirli nesiller boyunca sabit kalmasını sağlamak. Evet, doğru. Birbirinin aynı özellikte yeni hücreler oluşturmak. Hayır, mayoz bölünmede kalıtsal farklılık vardı. Yani hücreler birbirinden farklıydı. Yanlış. Kromozom sayısının iki katına çıkmasını sağlamak. Hayır, kromozom sayısı mayoz bölünmede yarıya iniyordu. Yanlış. Kalıtsal özellikleri aynı hücreler meydana getirmek. Kalıtsal özellikleri aynı hücreler meydana getirmek de yine özelliği mitozundu, mayozun değildi. Bu nedenle doğru cevabım A şıkkı olacaktı. Peki soru 10. Mayoz bölünmenin aşamaları doğru bir şekilde aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Doğru sıralamasını istemiş benden. Kromozomlar ortaya tek sıra halinde dizilir. Kromozomlar dediğine göre mayoz 2'de gerçekleşiyor. Çünkü mayoz 1'de homolog kromozomlar var. Peki DNA kendine eşler. DNA'nın kendine eşlemesi birinci sırada gerçekleşecek. O zaman 2'yi başa yazdım. Kromozomlar arasında parça değişimi görülür. Evet, mayoz 1'de ikinci sırada gerçekleşen olaydır. O zaman ilk önce 2 geldi. 2 numara önde. Daha sonrasında parça değişimi mayoz 1'in birinci evresinde gerçekleşti. Doğru. O zaman 3 ikinci sırada gelecek. O zaman C, B ve D var. A ile C elendi. Homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Evet, homolog kromozomlar mayoz 1'de birbirinden ayrılır. O zaman 2, 3, 4 oldu. 2, 3, 1. Kromozomlar ortaya tek sıra halinde dizilmiştir. Evet, baktığımızda kromozomlar ortaya tek sıra halinde dizilir ve kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. 5 numara sona gelecek. Peki 5 numara sona gelecekse şimdi bakalım. 5 numaranın sonda olduğu çocuklar, bakıyorum D şıkkı kalıyor. 2, 3, 1, 4, 5 şeklinde olması gerekiyor. Çocuklar şurada bir eksik var. 1 numarada homolog kromozomlar hücrenin ortasına tek sıra halinde dizilir yazması lazım. Bu nedenden dolayı 1'i 3. sıraya yerleştirdi. Peki devam edelim.
Soru 11. 46 kromozoma sahip canlının kromozom sayısında değişim grafikte verilmiştir. Peki bakıyorum kromozom sayısındaki değişim verilmiş. 46 kromozomdan yarıya inmiş, sonra kromozom sayısı artmış ve tekrardan sabit olarak devriyor. Buna göre gerçekleşen olayların zaman aralıklarına göre hangisi olabilir demiş. Kromozom sayısı sabitse o zaman burada birinci evrede mitoz bölünme vardır. Mitoz. Peki 2'ye bakıyorum, kromozom sayısı yarıya inmiş, o zaman mayoz. Peki 3'e bakıyorum, kromozom sayısı tekrar artmış. Sperm ve yumurta 23-23 kromozoma sahip, birleşirse döllenmiş olur. O zaman 3. zaman aralığında döllenme meydana gelmiş ve kromozom sayısı artmış. Doğru. O zaman mitoz, mayoz, döllenme. Tamam. 4. zaman aralığına bakıyorum. Kromozom sayısı sabit kalmış, mitoz. O zaman benim doğru cevabım D şıkkı olarak karşıma çıkacaktır. Peki 12. soru. Aşağıdaki şekilde bir hücrede gerçekleşen mayoz bölünme verilmiştir. Bir hücreden iki hücre, iki hücreden 4 hücre oluşmuş. Verilen bilgilerle ilgili, hücrelerle ilgili hangisi doğrudur şeklinde ifade verilmiş. Birinci hücre N kromozomu vardır. Birinci hücrenin N kromozomu olamaz. 2 N kromozomlu hücreler mayoz bölünme geçirebilir. A elendi. 1 ve 2'nin kromozom sayısı eşittir. 1 ve 2'nin kromozom sayısı eşit olamaz. Mayoz 1'de kromozom sayısı yarıya iner. 1'in kromozom sayısı 2N iken 2'nin kromozom sayısı N'dir. 3'ün de kromozom sayısı N'dir. 3'ün 2N kromozomu vardır. Hayır. N kromozoma sahiptir. Çünkü mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya iner. 3 yumurta hücresi olabilir. Evet. 3 numara baktığımızda oluşan üreme hücrelerinden yumurta hücresi olabilir. Doğru. Peki 13. soru. Mayoz bölünme hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Mayozla ilgili yanlış bilgiyi soruyor bana. Yavru hücrelerin kromozom sayısı aynıdır. Yavru hücrelerin kromozom sayısı birbirleriyle aynı. Evet, N kromozoma sahip hepsi. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı yarıya iner. Mayoz bölünmeyle oluşan hücrelerin kromozom sayısı evet yarıya iner. Doğru. Mayoz bölünme bütün hücrelerde görülür. Hayır, çocuklar baktığımızda eşey hücrelerinde mayoz bölünme görülür. Bütün hücrelerde görülmez. Bu yüzden C şıkkı yanlış. Mayoz bölünme kalıtsal çeşitliliği, canlı çeşitliliğini sağlar. Evet doğru. Bu yüzden doğru cevap, ya pardon yanlış cevabımız C şıkkı olacak. Sorunun doğru cevabı C şıkkı olmuş olacak. Peki 14. soru. Bakalım. Aşağıda verilen olaylardan hangisi hem mayoz 1'de hem de mayoz 2'de görülür demiş. Hem mayoz 1'in hem mayoz 2'nin özelliği. Kromozomların iğ iplikleri tarafından tutunması. Evet, bu ikisinde de var ortak özellik. Kromozomlar arası parça değişimi. Hayır, mayoz 1'de görülür, mayoz 2'de yok. O zaman 1 numarayı alıyorum ben ama 2 numarayı alamıyorum. Peki sitoplazma bölünmesinin gerçekleşmesi. Evet, hem mayoz 1'de hem mayoz 2'de sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. O zaman benim doğru cevabım 1 ve 3 olarak karşıma çıkıyor. 15. soru. Aşağıdaki şekilde hücre bölünmesi sırasında gerçekleşmektedir demiş. Hücre bölünmesi sırasında parça değişimini göstermiş. Bu olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Mayoz 1'de görülür. Evet, mayoz 1'de görülen parça değişimi crossing over olayıdır.
Kalıtsal devamlılığı sağlar. Hayır çocuklar, baktığımızda parça değişimi kalıtsal çeşitliliği sağlar. B şıkkı yanlış olarak karşıma çıktı. Homolog kromozomlar arasında gerçekleşir. Evet, homolog kromozomlar arasında gerçekleşmiştir. Doğru. Bölünme sonucunda kromozomlar birbirinden ayrılır. Evet, bölünme sonucunda kromozomlar birbirinden ayrılacaktır. Doğru. Peki 16. soru. Aşağıda verilen olaylardan hangisi veya hangileri mayoz 2'de görülür? Bakalım mayoz 2'de görülen olaylar. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması mayoz 1'de görülüyor. Elendi. Kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması mayoz 2'de görülüyor. Çünkü mayoz 2 mitoza benzer özellikteydi. DNA'nın kendine işlemesi mayoz 1'deydi. Kromozomların yarıya inmesi de mayoz 1'deydi. O zaman benim mayoz 2'de tek gördüğüm şey kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılmasıdır. Yani A şıkkı olarak karşımıza çıkacak doğru cevap. Peki 17. soru. Bitkilerde mayoz bölünme sonucunda aşağıdaki hücrelerden hangisi oluşur demiş. Bitkilerde oluşan hücreleri soruyor. Polen oluşur ve yumurta hücresi oluşur. 1 ve 2. Baktığımızda dişi üreme organı, bitkilerdeki dişi üreme organı yumurta, erkek üreme organı ise polendir çocuklar. Baktığımızda 1 ve 2 numaralı yapılar oluşmaktadır. Diğerleri oluşamaz. Sperm baktığımızda hayvan hücrelerinde erkek bireylerde oluşmaktadır. Bu yüzden 1 ve 2 doğru cevap olacaktı. Peki 18. soru. Bakalım. Aşağıdaki şekilde 2N500 kromozomlu bir hücre mayoz bölünme şeması verilmiştir. Peki mayoz bölünmeyi gördüm. Mayoz 1, mayoz 2, 1, 2, 3 demiş. Bu şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. K olayında homolog kromozomlar birbirinden ayrılmıştır. K olayında mayoz 1'de homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Doğru. L olayında sonunda üreme hücreleri oluşmuştur. L olayının sonunda evet üreme hücreleri olan sperm, polen, yumurta oluşmuştur. Doğru. Peki 3 numara 3 bölünme sonucunda oluşan 3 numaralı hücre 250 kromozomu vardır. Evet, kromozom sayısı başta 2n eşittir 500'dü. Kromozom sayısı oluşması sonucunda 3 numaranın yarıya inecek ve 3 numara 250 kromozomlu olacaktır. Doğru. 1 ve 2. hücrelerin kromozom sayısı aynıdır. Hayır, mayoz 1'de kromozom sayısı yarıya iner. 2n 500 kromozomluyken 1 numaralı hücre, 2 numaralı hücre 2n n eşittir 250 kromozomludur. Bu yüzden 1 ve 2'nin kromozom sayıları birbirinden farklıdır. Yani 1, 2 ve 3 numaralı şık doğru olacaktı. Cevap C şıkkı. 19. soru. Yumurta hücresi aşağıdaki olaylardan hangisi sonucunda oluşmuştur? Mayoz bölünme sonucunda oluşmuştur. Peki bakalım. Yumurta hücresi mitoz bölünme geçirmesiyle oluşmuş. Yanlış. Yumurta ana hücrelerinin mayoz bölünme geçirmesiyle oluşmuştur. Evet, doğru. Yumurta ana hücrelerinin mitozla oluşmuştur. Hayır. Yumurta hücresi mayozla oluşmuştur. Hayır. Yumurta ana hücreleri 2N kromozomlu hücreler mayoz bölünme sonucunda üreme hücreleri olan sperm, Polen ve yumurtayı oluşturmuştur. Yani ana hücre, yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirebilir. Bu yüzden B şıkkı doğruydu. Peki 20. soru. 2N48 kromozoma sahip sperm ana hücresi ardı ardına iki kez mitoz, bir kez mayoz bölünme geçirecektir. Bölünme sonucunda oluşan hücre sayısı nedir? Kromozom sayısı ve hücre sayısı. Kromozom sayısı yarıya inecektir. Çünkü mayoz bölünme geçirdi. O zaman N eşittir 24 kromozoma sahip olacak. Yani B şıkkı elendi. İki kez mitoz geçirdi. 2 üzeri 2'den 4 tane. Peki 4 hücre bir kez mayoz geçirdi. O zaman 16 tane hücre oluşturur. Çünkü 4 defa ise her 4 hücreden 4 tane oluşacağına göre 4 kere 4 16'dır. Bu yüzden A şıkkı doğru cevap olacaktı. Peki çocuklar, mayoz bölünme ile ilgili soru çözümümüzü burada tamamladık. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere.